Şadi abicim, çok bekletmedim değil mi?
Yok yok, yeni geldim ben de.
Şadi abi ben Fikret Fekeli ile buluştum.
Fikret Fekeli ile mi? Nereden icap etti?
Kendi aradı o. Ee, konuşmak istedi. Aramızdaki bu husumetin bitmesini istiyorum dedi.
Emin misin?
Eminim. Yani tek derdim bir özür dedi.
Madem bir özürle mesele kapanacakmış, niye o kadar yıkmış geçirmiş?
Bilmiyorum ki. Herhalde bir şey elde edemeyeceğini fark edince... Ama gerçekten bitmesini istiyor bu husumetin. Çünkü bu işin bir sonu yok. Sen bulabildin mi bir şeyler Fikret'le ilgili?
Fikret Fekeli'nin geçmişini kurcalıyoruz. Senin işine yarayacak bir şeyler çıktı Züleyha. Askerlik şubesinin kayıtları çok sağlam. Hepsinin kan grubu var. Adnan Yaman'ın, Fikret Fekeli'nin, Musa Fekeli'nin. Önce şunu söyleyeyim. Kan grubuna bakarak filan şahsın babası kesinlikle şudur demek mümkün değil biliyorsun. Ama bilim de diyor ki anne ya da babadan birinin sıfır grubunda olması durumunda çocuğun A B grubu olması ihtimali yoktur.
Yani?
Yani Musa Fekeli'nin kan grubu sıfır negatif. Fikret Fekeli'nin ise A B pozitif.
O zaman Fikret Musa'nın oğlu değil.
Değil, bu kesin.
O zaman Adnan Yaman'ın oğlu.
İşte onu kesinlikle diyemeyiz. Olabilir de olmayabilir de. Demir Bey'in kan grubu ne?
A pozitif.
Demir Bey'le Fikret kardeş olabilirler Züleyha. Kesin değil ama kuvvetle muhtemel.
Tamam. Tamam Naci, alıyorum. Ben o değirmeni tıkır tıkır işletirim, sen merak etme. Oo anlaşıldı, anlaşıldı. Tamam. Her sene bir tonunda sana veririz Naci.
Züleyha Hanım geldi Demir Bey.
Evrak işlerini hallet, gerisini avukatla halledersiniz. Görüşürüz Naci, sağ ol. Bir tanem hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne ısmarlayayım sana? Ne içersin?
Şey, sade kahve içerim. Sade kahve.
Aynısından bana da Sabiha Hanım.
Baş üstüne.
Çarşıya mı çıktın?
Çarşıya çıkmadım Demir.
Ne oldu, ne bu halin? Bir şey mi söyleyeceksin bana?
Bir şey söyleyeceğim, evet.
Ee, söyle.
Bir şey söyleyeceğim ama korkuyorum.
Korkuyor musun?
Korkuyorum, evet. Sinirleniyorsun çünkü. Fevri davranıyorsun.
Bir tanem kalbimi kırıyorsun ama. Onlar eskide kaldı. Yok şimdi öyle bir şey.
Sinirleniyorsun Demir. Kabul et.
Tamam, sinirlenmeyeceğim. Söyle hadi. Söyle.
Fikret'le buluştum ben.
Ne? Sen ne yaptığını sanıyorsun Züleyha?
Demir sakin olur musun? Bak az önce konuştuk. Sakin.
Ne demek Fikret'le buluştuk? Ne demek?
Bak bu yüzden konuşmak istemiyorum işte seninle. Sakin ol.
Sen benim düşmanımla buluşursan nasıl sakin olayım?
Bağırma, bağırma, bağırma.
Nereden çıktı bu görüşme? Nereden?
Fikret evi aradı. Husumet bitsin istiyorum dedi. Demir beni dinlemiyor, sen beni dinle konuşmak istiyorum dedi bana.
Seninle neyi konuşacakmış? Seninle ne alakası var bu mevzunun?
Ne demek benimle ne alakası var? Ben senin karın değil miyim? Ortada bir düşmanlık var Demir. Beni alakadar etmez mi?
Seni alakadar etmez. Bu benim meselem Züleyha.
Nasıl beni alakadar etmez? Biz karı kocayız Demir. İyi günde kötü günde bir arada olamayacaksak ne anlamı var?
Züleyha.
Musa'nın oğlu değil Fikret. Senin kardeşin olabilir ama Demir.
Sen bunları mı araştırıyorsun ha?
Evet, araştırdım.
Niye? Senin üstüne vazifen bu meseleler.
Sen araştırmadın çünkü. Adam bir şey anlatmaya çalışıyor. Doğru mu değil mi diye senin de araştırman lazımdı çoktan onu.
Benim umurumda bile değil. Bu haysiyet fukarası Fikret kardeşimmiş değilmiş umurumda bile değil.
Öyle mi Demir? Düşmanlık istiyorsun yani, husumet istiyorsun.
Züleyha.
Kusura bakma, ben çocuklarımı kinle düşmanlıkla büyütmek istemiyorum. Ben kocamı sağ salim yanımda istiyorum. Mezarda ya da hapiste değil, sağ salim yanımda.
Züleyha nereye gidiyorsun? Züleyha!